Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on beş Ocak iki bin yirmi bir. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Rize İkizdere Hidroelektrik Santral. Reis R S Enerji tarafından Rize ilinin İkizdere ilçesinde yetmiş dokuz megawatt kapasiteli hidroelektrik santrali kurulacak. Yılda iki yüz elli beş milyon kilowatt saat elektrik üretecek santral beş yüz otuz milyon liraya mal olacak. Düzce dört buçuk megawattlık biyokütle santrali. Salkım Enerji Geri Dönüşüm ve Biyokütle Elektrik Üretim Anonim Şirketi Düzce'de dört buçuk megawatt kurulu gücünde bir biyokütle enerji santrali kuracak. Şirket santral için Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'ndan kırk dokuz yıllığına üretim lisansı aldı. Kuzey Akım iki rötarlı başlayacak. Rus doğalgazını Baltık Denizi'nin altından Almanya'ya taşıyacak olan Kuzey Akım iki doğalgaz boru hattının başlangıç tarihi ötelendi. A B D yaptırımları nedeniyle ertelenen çalışmaların yeniden başlama tarihi Ocak sonu ya da Şubat ayının ilk yarısında açıklanacak. Sincan Açık Cezaevi'nin elektriği güneşten. Ankara Sincan Açık Ceza İnfaz Kurumu elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla güneş enerji santrali kuracak. otuz dokuz bin metrekarelik alanda kurulacak santral üç megawatt kapasiteli olacak. Almanya'nın kömürden çıkış tarihi iki bin otuz sekiz. Almanya elektrik üretiminde kömür kullanımını iki bin otuz sekiz yılına kadar kademeli olarak sonlandırıyor. Berlin yönetimi gelecek planından etkilenecek santraller için kırk beş milyar dolar tazminat ödeyecek. Kömür üreten şirketlerse toplam dört nokta dört milyar euro tazminat alacak. Petrol devleri karbondioksit depolayacak. Dünyanın en büyük petrol şirketlerinden ikisi Kuzey Denizi'ndeki Hollanda'ya ait boş gaz rezervuarlarını karbondioksit gazı depolamayı planlıyor. Shell ve ExxonMobil iki nokta bir milyar euro devlet desteği talep ediyor. Aralık ayında petrol üretimi arttı. Küresel petrol üretimi Aralık ayında bir önceki yıla göre günde beş yüz seksen bin varil artarak günlük doksan üç milyon varil olarak gerçekleşti. Günlük üretim bir önceki yılın aynı ayına göre ise sekiz milyon varil azaldı. A B D'nin ham petrol üretimi artacak. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bilgi İdaresi iki bin yirmi bir yılında A B D'nin ham petrol üretiminin öngörülenden daha az düşeceğini açıkladı. Kurumun tahminlerine göre A B D'nin iki bin yirmi iki yılındaki günlük ham petrol üretimi ise üç yüz doksan bin varil artarak on bir buçuk milyon varile ulaşacak. Petrol fiyatlarında düşüş devam ediyor. Uluslararası piyasalarda ham petrol fiyatlarında hafif bir düşüş gözleniyor. on dört Ocak iki bin yirmi bir tarihinde günü elli altı nokta kırk iki dolardan kapatan Brent tipi ham petrolün varil fiyatı on beş Ocak iki bin yirmi bir itibariyle elli beş elli altı dolar arasında hareket etti.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına bakıyoruz. Spot elektrik piyasasında on altı Ocak iki bin yirmi bir için geçerli megawatt saat başına ortalama piyasa takas fiyatı üç yüz on iki nokta yetmiş yedi lira oldu. Gün içinde en yüksek fiyat saat on bir on iki aralığı için üç yüz yirmi iki nokta otuz bir lira seviyesinde oluştu. Günün en düşük fiyatı ise saat yirmi üç sıfır sıfır dilimi için iki yüz yetmiş iki nokta on iki lira olarak hesaplandı. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.